Herkese selamlar, sevgiler, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dedenin yanındayız. Kralbet'te şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle 3200'lük bahiste başlayalım. Kasamız 15.000 arkadaşlar. Bugün yeni bir sitedeyim sizinle beraber. Arkadaşlar Kralbet'ten yeni üyelere özel bir etkinlik var. Hemen sizlere de ondan bahsetmek istiyorum. Yeni etkinliği duyurmak için geldim karşınıza. Dostlarım, yeni üyelere özel Kralbet'te 300 liralık bonus var ve 200 liralık da ilk yatırım bonusu var. Haberiniz olsun diyelim. Etkinliği değerlendirebilirsiniz. Linkimden üye olup arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey linkimden üye olmak. Çok güzel. Kırmızı ve çarpan lazım oraya. Çarpan geldi. Ufak kaldı. Kırmızı da gelmedi. Sağlık olsun diyelim. 10x yakala be abicim. Yakala 10x'i be. Yine başladık kaçırmaya arkadaşlar. Of of, neler kaçırdık hem de. Arkadaşlar videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok çok kıymetli. Bir saniyenizi ayırmayı çok görmeyin lütfen. Oynadığım bütün güvenilir sitelerde dediğim gibi Heylink bağlantısı içerisinde mevcut arkadaşlar. Hepsi lisanslı ve büyük siteler. Ben büyük siteleri tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ondan sonra vay paramız kaldı, vay vermediler demeyin. Bu tarz sitelerde ben hiç sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Dediğim gibi Kralbet linki de orada arkadaşlar. Linkimden üye olan herkese anında 300 liralık bonus var ve 200 liralık da yatırım bonusu var arkadaşlar. İlk yatırım bonusu. Haberiniz olsun. Evet, oyunu çok kötü bir şekilde kapattık. 3600'den devam ediyorum. <clears throat> Gönder gelsin bakalım. Ah be oğlum, ah be oğlum. Yapma şunları, boş geçme. Kum saatleri geldi bu arada. Kaç tane? 9 tane. Çarpanın var mı? Bak burayı çarpansız bırakma. At bir güzel çarpan. 3 çarpan geldi. Destek gelir mi acaba? Destek gelmesi lazım. Destek gelmedi. 212 katı 3 çarpan. 11 yeşille başladık ama devamı olmayacak. O kadar belli ki arkadaşlar. 2 çarpan. Kenarda da 3 var. Devam edemedik yine. 104 katı 5 çarpan. Ufak ufak ilerliyoruz. Sarı ve mor. Sarı ve mor. Hangisi? İkisi de olmadı. Az bir sağda patlama olsaydı alırdık ama. Evet, son 5 spin. Kum saati gelecek bence. Çok da iyi geldi. 10 tane geldi. Çarpan at lan. 2 çarpan attı yine. 400 katı 7 çarpan sadece. Ah oğlum, şu çarpanlarımız biraz büyük olsaydı. 9 çarpanı yakaladık ama devam etmeyecek arkadaşlar. Yani belli arkadaşlar, biliyoruz. Evet, 4200 ödediyse.
4200. Yeşil çok zordu zaten. 2, 4, 6'da kalmış. Biri altta kaldı, biri üstte kaldı anlaşılan. Kupalar ve çarpanı kaçırdık yine. Kırmızıyla başladık. Devamında da abi çok yarım bırakıyorsun be. Bir patlama yapıyorsun tamam ama devamı yok. Çarpanın olduğu yerde de patlama yapmıyorsun zaten hiç. Bak yine tek patlamayla kalır. Hayret. Kum saatleri patladı, çarpan da geldi. Ama maalesef çarpanlarımız hala ufak. <clears throat> İki sarı. Güzel sarı geldi. Yüzükler bir sürpriz yapar mı acaba? Yapmadılar. Sarı. Güzel. 11-11 gidiyoruz. Kupalar da geldi. Çarpan lazım artık. Mavi mi kum saati mi? Kum saati mavi beraber. 373 katı kaldır dede kolunu artık ya. Abi şaka mısın? Abicim en güzel kombolarda yoksun. Ben anlamıyorum bu işi. Son spini de maalesef ki boş geçti. Evet, yukarı doğru tırmanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Abicim çarpan yok. Kombonun devamı gelmiyor. Nasıl olacak bizim bu halimiz? 6 spin 12 çarpan var. Ne var ne yok her şeyi kaçırdık. Sarıyı bile vermiyor arkadaş. Bir tane sarı lazım oraya sadece. Oyun acayip sinir etti bugün beni. Kum saatleri ama çarpan atacak mısın? Kaldır kolunu. Kaldır lan kolunu.
Bak sarı tek. Sarı tek de kaldı son spinde. <clears throat> Evet, 4800'e 2236 ödedi. Gelsin 5400. Bayağı da yüksek risk alıyoruz arkadaşlar. 10 çarpan kaçtı yine. Evet, geçen gün de böyle bir gün yaşamıştık. Her şeyi kaçırıyorduk arkadaşlar. Bugün de o günlerden biri oldu. Bir tane taç. Gerçi patlasan olacak arkadaşlar. Çarpanımız yok kenarda. Bir şey yok. 81 katı sadece 8 çarpan. Evet, of of, çarpana bak ya. Kaç tane? 8, 13, 16 çarpan var sadece bir sayfada. Evet, son şansta kasayı bastım arkadaşlar. <clears throat> Buradan geri döneceğiz abi. Hadi bakalım. Kasa bastık bak. İbnelik yapma bu defa bize. Mavi, maviyi güzel verdi. Arkasında kırmızı, sarı. Sarı geldi. Kırmızı ver. Kırmızı da geldi. Taşlar da mı geliyor? Kum saati mi yoksa? Çarpan dahi atmadı. Şimdi yeşil. Sayfayı temizledik. Güzel. Sarı mı mavi mi? İkisi de olmadı yine. Evet, sağ ol dedeciğim. Gerçekten berbat bir gün geçirdin bize. Son spin. Arkadaşlar hiçbir çarpanı alamadık. 284 lira ödedi sadece. Maalesef ki büyük zarar yazdık. Keyifsiz bir oyundu. Neyse dostlar, ben size etkinlikten tekrar bahsedeyim. <clears throat> Kralbet'ten yeni üyelere özel 300 liralık bonus var arkadaşlar. İlk yatırmada 200 liralık ayrı bir bonus var. Yapmanız gereken tek şey linkimden üye olmanız. Hepinize bol şans diliyorum. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki oyunda hepinizi bekliyorum. Yorumları, beğenileri unutmayalım lütfen.